Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Bu kez aracımız Skoda Yeti bir altı motor, yani Jetta Passat'ta da var aynı motor. Şimdi videomuzun amacı ne? Debriyaj merkezi neden bozulur? Ee, eskilerden bilirsiniz debriyajlarda merkez yoktu, halatlıydı. Ama artık işte işte e, merkezli sisteme, yani hidrolik sisteme geçildi. Ve hidrolik sisteme geçildikten sonra çok ilginçtir ki ilk zamanlarda debriyaj merkezlerini demir gövdeli çıkarttılar. Onlar çok dayanıklı oluyordu. Sonra plastik gövde yapmaya başladılar. Niye böyle yaptılar hala anlamış değilim açıkçası. Plastik gövdede zamanla tabii ki de e, plastik kısım zamanla patlıyor. Şimdi onu size göstereyim ben. Kamerayı çevirelim. Debriyaj üst merkezi patlamıştı bunun. E, bu fişte start stop fişi. E, patladığını nereden anladık? Debriyaja bastığın zaman hidroliği iyice dolu tabii ki ağzına kadar. E, burası debriyaj pedalına geçiyor. Debriyaja bastığınız zaman buradan şu an net göremezsin. Çünkü ancak basınç anında e, açıyor plastik orayı. Basınç anında e, buradan hidroliği dışarıya atıyor. Yani ortada bir basınç kalmıyor. Dediğim gibi az önce de belirttiğim gibi eskiden bu merkezlerin şu dış plastiği, plastik olan kısmı demirdi. Sadece iç kısmında merkezin işte o-ringleri, lastikleri vardı. Ve bu dış demir kısım daha çok dayanıyordu. Kolay kolay bu dış demir olduğu için patlamazdı. Ne olurdu? Çok daha uzun süreli oluyordu. En son çare bu debriyajın buradan kaçırırdı merkezin. O da bayağı bir uzun süreli gidiyor idi. Şimdi videomuzun asıl konusuna gelelim. Neden patlıyor debriyaj merkezi? Şimdi plastik olduğu için debriyaj e, baskı balatası zamanla işte e, gerek acemi şoförler olsun, gerekse çok tozlu yollara girip çıkmaktan olsun, debriyaj baskı balatası tozlanıyor. Özellikle baskının şemsiyelerinden toz birikiyor baskının şemsiyeler ve debriyaj aşırı derecede sert oluyor. Şimdi debriyaj sert olduğu zaman bu da merkez, yani debriyaja bastığın zaman bu ileri geri girip çıkıyor bu şekilde. Bu da zamanla e, gücü yetmiyor bu merkezin. Gücü yetmediği zaman da ne yapıyor? En zayıf yer neresi? Bu plastikleri. Debriyajın plastik olan kısmından patlatma yapıyor. Yani yazık günah değil mi? Şu merkez bin beş yüz civarıdır. Şimdi demir olsaydı bu merkeze hiç gerek yoktu değişmeye. Sadece debriyaj çok sert olduğu için baskı balata değişirdi ve bu sorun giderilirdi. Ama plastik olduğu için zamanla patlatma yapıyor. Şimdi baskı balatamızı da söktük. Şu önce bir debriyaj bilyemizi gösterelim.
Gördüğünüz gibi bilye de artık bozulmaya başlamış. Bunun sebebi de dediğim gibi yani debriyajdan ayağınızı çok basılı tutarsanız bilye ötme yapar. Şu debriyaj baskısı, evet, debriyaj baskısı gördüğünüz artık yanıklar oluşmaya başlamış. Zorlamış bayağı bir. Bu debriyaj balatası. Aslında debriyaj balatası tam bitik değil ama tekrar söylüyorum, bu araç galiba çok tozlu yollara girdi. Şimdi debriyaja bastığınız zaman, bastığınız zaman bilye tam buraya bastığı için bu şemsiyeler aşağı inip çıkıyor. Şu şemsiyeler aşağı inip çıkıyor. Ve motordan şanzımanı ayırıyor vitese geçirmeniz esnasında. Ama bu baskının diplerine tozlu yollara çok girdiğiniz zaman toz pislik birikiyor. Ve bu da debriyajın sert olmasına yol açıyor. Şöyle gösterelim. Zaten gördüğünüz gibi volantı falan da güzelce torna edeceğiz. Söktük. Şimdi biz e, müşterimize söyledik. Dedik ki yani tamam merkezi değiştirelim ama kamerayı bir çevirelim. E, merkezi değiştirelim ama e, bu iki gün sonra baskı balatayı değişmediğiniz sürece iki gün sonra bu merkezi gene bozacak. Çünkü gerçekten aşırı derece sertti. Yani normal bir çocuğun <laughs> basamayacağı şekilde büyük insanların ancak debriyaja, yani normal bildiğiniz fren pedalı gibiydi. E, sonuna kadar basmanız lazım ki vitese geçirirsiniz. Müşterimiz de dedi ki ya hani e, madem öyleyse dedi e, bu değişmesi gerekiyorsa değişmesi lazım. Zaten şimdi biz bunu değiştirdiğimiz zaman kendisi de fark edecek. Debriyaj pamuk gibi olacak. Kamerayı tekrar çevir. Debriyaj pamuk gibi olacak ve her şey yoluna girecek. Şimdi debriyaj merkezini taktık biz aracı içeri almak için doğal olarak. Gördüğünüz gibi Sachs marka taktık. Bunlara yan sanayilerde var ama üzerinden çıkan ya Sachs'tır ya da Look'tur bunların O M parçası. O yüzden e, debriyajın sert olduğu zaman kesinlikle bir ustaya gösterin. E, kesinlikle bir ustaya gösterin. Çok sert ise şayet, merkezde de böyle bir sıkıntı var ise e, debriyaj baskı balatasını da değiştirin ve boşuna bir daha e, ikinci bir masraf çıkmasın. Çünkü gerçekten e, şimdi bin beş yüz parçası, işçiliği, mişçiliği vesaire bayağı bir hidroliydi, fren yağıydı, bayağı bir külfiyet çıkacak. Bunu değiştirince bir ay sonra gene aynı bir sorun çıktıktan sonra işin hiçbir esprisi yok. Yani bir ay sonra bu sefer baskı balatayla beraber bir daha değişecek. O yüzden gerek yok. Değiştiğiniz zaman tam, tabii ki de biraz masraf olacak. Her şey maddiyat, maddiyata bağlı ama debriyaj çok sert olduğu zaman merkezin bozulmasını beklemeyin ve baskı balatanızı, baskı balatanızı değiştirin ki debriyaj, debriyaj merkezleriniz patlamasın. Yoksa masrafınız ikiye katlanır diyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler efendim.